います。待って。ごめんね。
Öyle işte.
ごめんなさいよ。
Bende neden iki tane araba anahtarı var?
ありがとう先輩。
Tamam getireceğim ama bay- adamı getireceğim değil ki. Tamam. Hayır, şimdi bayıltacağım, kapat hadi.
Direkt suratına bastır. Direkt. Hiçbir şey yapamaz. Bastır suratına.
Bekle.
Burnunu kapatmayı unutma. Al eline bezi. Emotu hazırladı.
Bizimki bir sende var, bir bende var zaten.
Tamam, diğer makinenin anahtarı bende galiba. Yine
Arigatou gozaimasu. Mate mate.
Versene.
Valentina sesiyle.
Makineye.
Gomene senpai.
Gidip gelecek.
Nereye gideceksin?
Kıyafetçiye.
Arigatou gozaimasu. Arigato.
Bu telefonun yeni güncellemesi gelmiş. İndirdin mi?
Evet.
Görüntülü araması var.
Evet evet onu indirdim. Bu güncellemenin içine şey mesajlarıma bozulmuş da ben de onu e, mailledim şeylere.
Ha.
E, telefon sahibine, markasına.
Anladım. Dursana bir şuraya geçeyim, arayacağım seni, çok merak ettim.
Merhabalar hanımlar.
Parsla- Merhaba merhaba.
Memnun oldu, çok memnun oldu.
Ben de memnun oldum.
Nerede?
Ben Helin.
Belki kızlar bekliyor.
Hadi gidelim.
Kızlar mı bekliyor?
İyiyim kanka sen. Bak üstünde koktu.
Ben
Kıyafetlerim üstünde koktu.
Ne oldu?
Hanımlar görüşmek üzere.
Benim kıyafetlerim üstünde koktu.
Oğlum bana neden Soner sarı kabadayı diyorlar lan?
Koktu mu?
Yani kıya değiştirmiyorum ka- kaç gündür.
Ha, değiştirsene.
Birazdan değiştireceğim.
Oğlum adım Böke lan, Soner değil, anlamadım.
O niye gelmiyor? Ben polis
Derin geçsene sen de.
Yok dur şu fotoğrafı yapıyorum.
Geçsene!
Bana bağırma sıçarım.
Bir dakika.
Geç oraya.
Çok başarılıydın da dedim. Çok güzelsin de dedim. Çok daha farklı şeyler dedim. Evet iyiydiniz dedim. Tereyağından kıl çeker gibi iş dedim. Helal olsun da dedim. Sen bunların hiçbirini görmeyip eğer arada sana kızdığım yerleri sadece ele alıyorsan ya oğlum ne yapıyorsunuz ama?
Abi dağılıyor ama.
Abi.
Sapık şerefsiz.
Abi sikeceksen gel gidek arka tarafta çalla yani.
Sıkıntı yok da bunlar da niyeti bozsun. Sen bunları ele alıyorsun. Hep kötü hep kötü. Ben de kötüleri elle tutayım.
Kamil abi o sağda ineceğim. Sağda ineceğim. Abi dur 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 dur. Hop. Allah. Eyvallah. Şu an diller, neden diller hakkında konuşuruz ya?
Ee, Richie ben orospu çocuğuyum dedi.
Hı.
Onun üstüne Ada dedi ki <laughs> Anan, ananı sikeyim.
Aa,
Yani şu an hiç
şu an çok kötü oldum. Şu an çok kötü oldum.
Şu an-
Doktor çağırın.
Gel gel şunu götürelim ya. Gel şunu
Yedi mi? Niye böyle bir şey oldu bana? Çok kötü.
Ne kadar böyle güldüğümü an- anlatamam.
Gözüm karardı.
Gelin şunu götürelim Allah aşkına.
Dostum pantolonda taşının şeyin bir tabanca olmadığının farkındasın değil mi?
Bu tabancadan daha tehlikeli.
Silah, silah sekti bir kere gözünü morartır, dikkat et.
Dostum sen benim adamla mı uğraşıyorsun ha?
Senin adamını da sikerim.
The fuck my boy man.
Hey,
My boy.
Sözlerine dikkat et bro. Kendine gel. Bak biz çok tehlikeli adamlarız.
Bela mı arıyorsun adamı man?
O telefonunu aşağı indir.
Hey, want some trouble mate? Ha?
O telefonunu aşağı indir adamım. Yoksa sarı saçlarını kökünden kazıyacağım. De köpek ekleriz.
Her şeyi yaparız abi. Birimiz köpek rolü yapar, ne olacak amına koyayım.
<laughs> Harbi olabilir ha.
Yapar ya, ne olacak ki?
Abi serverda düzenli köpek oynayacak adam için alım açalım.
Var, var bu arada, çok istiyordu millet. Sadece emot yardırıp köpek, oynamak istiyorum diyen çok insan var.
Aynen. Köpek alım.
Verdiğim o şeyimi ısırır.
Tefecilik.
Kurye, kurye falan.
Nasıl
Adam bıçaklama, tefecilik,
Na- nasıl konuşuyor abin mesela?
tarama. Böyle konuşuyor. Şey sanki böyle boğazında hem et hem de balgam aynı anda varmış gibi.
Gerek var.
Yani doğru konuşursak.
Şey gibi mesela. Hmm, fuck.
Aynen ama daha böyle balgamlı.
Ha, fuck.
Aa, böyle.
Gibi.
Aynen.
Dante'den çıkar mısın?
Bir de mi?
Allah. Bu ne?
Saniye. Böyle alalım.
Anam!
Çünkü sedyenin tekerleği kötü olmuş, evet. Tamam.
Banu ablamla Bozok amcam sevişmeden uyumuyorlarmış.
Yani mümkün.
Evet, şarkı bile yapmışlar birbirlerine.
Nedir şarkı?
Sevişmeden uyumayalım, anlaşmadan ölmeyelim.
Olumsuz efendim. Küçük biliyorsunuz. Kendi çıkarımları bunlar hep.
Öyle dedim, ben dedim uyumadan önce böyle yapıyorum dedim.
Hayır hayır, yanlış anlamışsın sen.
Ha.
Çavuş, şu an çok e, önemli bir işin içinde
Seni seviyorum diyoruz ya hani.
Ha.
misiniz?
Tamam tamam.
Anlaşılamıyor. Allah altıma ettim, yemin ederim altıma ettim. Ben onu özellikle kaydettim, o da biliyor. Oğlum. Altıma ettim ya. Tövbe estağfurullah ya. O yoktur ya.
E ne yaptınız? Oğlum biz bayağıdır para atmıyoruz ha, bende birikti.
Yaşar. Yaşar bugün bir promote yapmışım, aklın durur.
Markete Nasıl gidiyor market?
Weasel News'den geldiler. Weasel, Weasel News'den geldiler, marketin çekimlerini yaptılar, benden röportaj aldılar. Bir röportaj vermişim, bak bana ne diyor biliyor musun? Bu market soygunları falan filan. Dedim ki sol taraf P D, sağ taraf Forum Drive. Yüreği yiyen varsa soysun.
Oy. P D'yi niye övdün lan?
Zaman Biz oraya yaptırıpmışlar.
P D'yi övmedim. Yani yapabilen yapar. Okay.
Yaşar doksan
elliyi geçme, elliyi geçme.
Arkadan. elliyi geçme arkadan. Arkadan yanlış gidiyorsun.
Sakin, sakin. Sakin ol.
üç yüz üç yüz olmuyor diye biliyorum.
Ha buradan da çıkar.
Abi buradan nereye gidiyorsun? Sahile gidiyorsun alo.
Lan yolu uzattın alo.
Ne yapıyorsun, adam ölüyor.
Sakin sakin.
Soldan çık. Çık soldan.
Soldan gider mi?
Ya şanzıman dağıtacak ama ne yapalım oğlum?
Tutun bana, tutun.
Sakin. Alt takımlar gitti. Hiç ananı sikeyim. Niye düş?
Efendim?
Kaç yaşındaydınız siz?
otuz.
Tamam, benden gayet yaşça büyüksünüz. Duyduğuma göre Türkiye'de bayrammış.
Evet.
Öpeyim elinizi, harçlık alayım.
Yok, ben elimi öptürmem ya.
Tamam, harçlık alayım direkt.
Harçlık mı? Şu an aldın.
Sülalemin bu kızın sebep işlemesini istemiyor.
Kardeşim elimizi öpecekti. Gitti uzandı herhalde köşeye.
Arkadaşlar. Anastasia ne haber lan?
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Gucci diyorsun ha? Gucci Prada.
Ne zaman geldin?
Nasıl?
Bu çanta yetmez bu arada.
New School Turkish Rapper.
Ben yokum.
In the hood Prada.
Şey Ya, bir ay boyunca trip yapacağım hatun.
yes.
Ee,
Çok garip ya.
Tabii ki yani biz de böyle bir adamız.
Sen adamın dibisin.
Yani ben farklılıkları severim. Başkası olsaydı sana lale bahçesinden toplardı ama ben ineğin götünden topladım. Kaç tane ineğin götünden toplanmış bir çiçek geldi sana? Bunu da yaz kenara.
Haklısın. Bu çok özel. E, emek kokuyor. Aynısı senin gibi kokuyor.
Evet evet. Aynen aynı ben gibi et kokuyor.
Sen de ineğin götü gibi kokuyorsun.
Öyle mi kokuyorum gerçekten?
E, evet ama sorun değil.
İneğin götü gibi kokuyor.
Silah çıkarıyor bir de terbiyesiz. Ahlaksız. Ne olur şurada. Bak aniden araba spamlanıyor, çok korkuyorum. Bak. Bunlar hep hesaplı arkadaşlar. Hep hesaplı.
Ya! Ah!
Üst katta bir kişi vuruldu bilginize.
Yani sıkıntı yok. Kovala bakayım bir. Alo.
Ne oldu abi?
Amına Ya aracı o kadar uğraştık ya.
Aha.